Bir sorumuz bu kez ekoloji konusundan. Çevre kirliliğine neden olan bir termik santralden atmosfere karbondioksit yayılmaktadır. Bu radyoaktif karbonun bu bölgedeki besin zincirini oluşturan bu canlıların dokularındaki birikim oranının en fazladan en aza olanını soruyor. Biz buna ne ismini veriyorduk? Zehirli madde miktarı biyolojik birikim diyorduk ve biyolojik birikim besin piramidinde en üstte olan canlıda olacaktı. Besin zincir şeklinde de yapabiliriz. Besin piramidi şeklinde de yapabiliriz. Bakın, besin piramidinin ilk basamağında en altında birinci trofik düzeyde kim olacak? Üreticiler. Yani burada kim olacak? Yeşil bitkiler olacak. Onunla kim beslenir? Çekirge beslenir. Bize verilen de çekirge ile beslenen kim? Kertenkele. Ve en üst basamakta kim olacaktır? Atmaca. Biyolojik birikim üreticilerden tüketicilere doğru gidildikçe ne yapmaktadır? Artmaktadır. O yüzden en fazla biyolojik birikim, zehirli madde miktarı atmacada olacaktır. 1 ile başlayacağız. Daha sonra kertenkele, kertenkele 3 numara. Daha sonra çekirge ve son olarak da en az biyolojik birikim üretici canlıda olacaktır.